Çanakkale, çarıkla savaş gemisinin mücadelesidir. Çanakkale, maddeyle mananın mücadelesidir. Ve mana her zaman kazanır. Çanakkale, inancın zaferidir.
Evet, bir kahramanlık türküsüyle Çanakkale'nin hüznünü, gözyaşını, her şeyini yaşadık. Bir kahramanlık türküsüyle bölümümüzü sonlandıracağız. O yüzden değerli öğrencilerimi, onları katkılarından dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Yoğun bir sınav temposundan geldiler. Yine diğer öğrencilerimiz de aynı şekilde. Finalde yürekten bir daha alkışlayalım. Şimdi bu duygusallıkta herhalde alkış çok olmadı. Ama bu eser biraz daha coşkulu, Çanakkale'nin kahramanlığını öne süren bir eser. Eserden sonra coşkulu alkışlarınızı, hatta katkılarınızı da bekliyoruz. Çanakkale bugün toz ile duman diyeceğiz.
Çanakkale bugün toz ile duman, Çanakkale bugün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Alem görsün el mi, bey midir yaman? Alem görsün el mi, bey midir yaman? Burada sonsuz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Burada sonsuz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Çanakkale şahit düşmandan azdık. Çanakkale şahit düşmandan azdık. Diş ile tırnakla siperler kazdık. Diş ile tırnakla siperler kazdık. Her siperde ayrı destanlar yazdık. Her siperde ayrı destanlar yazdık. Burada Şerefli gazi olacak, nefer şehit ordu gazi olacak. Halimiz şerefli gazi olacak, nefer şehit ordu gazi olacak. Allah bugün bizden razı olacak, nefer şehit ordu gazi olacak. Allah bugün bizden razı olacak, nefer şehit ordu gazi olacak.
Evet, inşallah dua mahiyetinde de olsun. Rabbim razı olsun bütün şehitlerimizden ve alkışlayan bütün herkesten razı olsun.